Yemek odası çok sevdiğim bir yer çünkü çok fazla vakit geçiriyorum. Burası dediğim gibi benim favori katım çünkü çocuklarımın katı. Bu Daddy's Boy, Mommy's World yazısı çok özel bir yazı. Burada sevgili Fatih Hoca'nın hediyesi var. Benim giyinme odam yatak odamızda ve minnacık bir alan. Arda Bey'in giyinme odasına gidelim. İspanya'da kazandığı kupaların minyatürleri İspanya'da bu şekilde veriliyormuş. Arkadaşlar hepinize merhaba. Çok merak edilen evimin kapılarını sizler için bugün açıyorum. Yorumlarınızda belirttiğiniz gibi çok çok istek alan bir bölümdü. Umarım çok büyük zevkle izlersiniz. Buyurun evi gezmeye başlayalım. Şimdi öncelikle salondan başlayalım şöyle. Ben evin temel şeylerinden birazcık bahsetmek istiyorum. Çünkü şöyle yorumlar okudum. Aslıhan işte kendin gibi, <laughs> kıyafetlerin gibi evi de çok koyu yapmışsın. Eve baktıkça içim daraldı falan da yazan olmuş. Şimdi arkadaşlar ben bir kere şunu bir belirtmek istiyorum. Koyu renk de bir renktir. O yüzden hani koyu renk kullanmak, yani bu ev renksiz bir ev değil. Aslında renkli bir ev ama sadece koyu renklere sahip bir ev. Zaten genelinde göreceksiniz evin geneli ahşapla, ahşap lambirilerle kaplı. Benim bunu tercih etmemin sebebi ben eve böyle bir cool'luk kazandırdığını düşünüyorum bu şeklin ve doğrusu birazcık farklı şeyleri seviyorum ben. Kendi tercihlerimde, yani bir sürü tercihimde farklı şeyleri tercih ediyorum. O yüzden de birazcık böyle gittiğim, gördüğüm evlerde, izlediğim evlerde hep o evlerin aynı dili konuştuğunu fark ediyorum ve bunu kendi evimde olmamasını istedim. Birazcık farklılık olsun istedim. O yüzden birazcık daha kendime göre sevgili Hakan Ezer'in desteğiyle beraber kendimize göre böyle bir şey ortaya çıkardık. Şimdi sizle bütün detayları paylaşacağım. Öncelikle Hakan Ezer benim çok sevdiğim, ailemizin sevgili, değerli dostu. Kendisi benim yan komşum oluyor şu anda. Bu süreçte evi yaparken çok büyük bir artı, çok büyük bir avantaj oldu. Bütün dekoratif tercihlerimizi beraber yaptık. Kendisiyle çarşıya gittik, alışverişe gittik. İnşaat sürecinde ben olabildiğimce evde oldum. Kendisi sağ olsun en ufak detaylara kadar, çünkü o da benim gibi birazcık detaycı. Her şeyle evin özellikle gerçekten şimdi birazdan göstereceğim, kendi elleriyle yaptığı böyle patineler, boyalar falan da var. Çok memnunuz. Hem ben hem Arda. Birazcık böyle maskülen çizgileri olan bir ev burası. Yalın bir ev, sade bir ev ama net bir ev. Biz zaman geçtikçe, yani şahsen ben evin yaşandıkça güzelleştiğine inanan bir insanım. Biz şimdi çocuklarımız bu evde büyüdükçe, o hatıralar, anılar biriktikçe evin yaşanmışlığı olan yerlerin çok daha güzel olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla şu anda yaklaşık bir 6 ay oldu buraya taşınalı ama bir sürü eksiğimiz de olabilir. Klasik temellerden oluşan, yani çok fazla değişiklik dediğim gibi sevmediğim için evin dizaynını klasik temellerden oluşturduk ve sonra yaşanmışlıklar oldukça üzerine ekleriz diye düşündük. Tabii ki sizlerin yorumlarını da okuyacağım. Bunlar benim düşüncelerim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi öncelikle burası salonum. Biz bu salonu Hakan abiyle yaparken özellikle iki tane küçük bebeğin olduğunu gözden kaçırmadık. Dolayısıyla yani şimdi ben bu fikirleri vereceğim çünkü sizler izliyorsunuz ve bazen fikir edinebiliyorsunuz. Şunu söyleyeceğim. Mesela biz bu sehpaların falan bütün bu köşelerini şu şekilde yuvarlak yaptık. Aynı şekilde bahçemdeki mermerleri de bu şekilde kullanmaya başladık. Çünkü biliyorsunuz ki küçük çocuklar maalesef koşuşturdukları zaman ufak tefek kazalarla kendilerine çok üzücü ama zarar verebiliyorlar. Normalde zaten sivri sehpalar kullanan bütün anneler, babalar bilirler ki onlara böyle bir köşelerde korumalar oluyor. Biz çok bunları yapmadan bu şekilde bir çözüm sunduk kendimize. Gerçi bu salonda çok fazla vakit geçirmiyor çocuklar. Burası birazcık daha bizim zamanla ve keyifle bu işi hani şu anda çok bilgili olduğum bir şey değil ama ufak tefek sanat eserleri toplamaya başladık. Ve bu salonu birazcık daha şık hale, işte duvarları giydirmek babında birkaç tane daha görsele hitap eden farklı tarzlarda sanat eserleri toparlamaya başladık ve bunu zaman geçtikçe daha da çok yaparız diye düşünüyorum. Çünkü daha önceden ne Arda'nın ne benim böyle bir zevkim yoktu ama yeni eve taşındıktan sonra birazcık böyle araştırmaya başladık konuyla ilgili. Burası da Allah nasip ederse ömür boyu oturacağımız ev olduğu için buraya böyle ufak ufak birikimler yapmayı düşünüyoruz. Dediğim gibi bu girişte bu arada bu aslan yaklaşık bir 2-3 senelik bir aslan. Bunu ben çok severek aldım. Tabii ki Galatasaray'dan dolayı Arda da çok sevdi. Bunlar da benim annemlerden, yani çocukluğumda annemlerde olan bir tabloydu ve benim hoşuma gidiyor. Benim büyüdüğüm evde olan şeylerin, yani bu illa sanat eseri olmasına gerek yok. Yani annemlerle büyüdüğüm evdeki şeyleri şimdi çocuklarımın görüyor olması bana çok güzel bir enerji veriyor. Evde bu şekilde enerjilere inandığım için bu birikimleri yapmayı tercih ediyorum. Şimdi çocuklarım ve bizim en çok zaman geçirdiğimiz aslında yan salon bir yemek bölümüne geçelim. Burası genelde çocukların yemek yediği, tabii ki çocuk sandalyeleriyle yemek yediğimiz, hep beraber ailece zaman geçirdiğimiz yemek masamız. Ben daha önceden de bahsetmiştim, böyle kalabalık sofralar çok sevdiğim için bunu birazcık işte böyle içeride iki sandalye daha var. Normalde 12 kişi oturabiliyor ve burada çok keyifli zamanlar geçirebiliyoruz. Buradaki tercihlerde ve evimin bütün tercihlerinde Hakan abiyle dediğim gibi her yeri dolaştık ettik ama o son tercihleri hep bize bıraktı. Bu çok önemli bir şey bir mimar için. Çünkü bazı mimarlar sadece kendi istediklerini eve koyuyorlar, ediyorlar ve ondan sonra bizim taraf Direkt böyle mutsuz olabiliyor. O yüzden Hakan abi bu konuda gerçekten çok çok takdir ediyorum. Çünkü her zaman her zaman Aslancığım senin son kararın olsun, evde yaşayacak insan sensin dedi. Kendi profesyonelliğini ve gustosunu kattı ama tamamen bizi yansıtan bir ev ortaya çıkarmış oldu. Bu piyano şu anda tamamen dekoratif. Ben küçükken çalardım ama artık çalmıyorum. Televizyon böyle bir formül bulduk. Bu da işinize yarayan bir şey olabilir. Onu göstermek istiyorum. Çünkü bu televizyon şöyle tekerlekli ve istediğimiz yere çekebiliyoruz. Ondan sonra dediğim gibi bu alanda işte bir büfemiz var. Bu gayet kullanışlı bir büfe. Yani bu oda benim yemek odası, çok sevdiğim bir yer çünkü çok fazla vakit geçiriyorum. Çocuklarım burada yemek yiyor. Bazen işte televizyon açıyoruz, bazen sohbet, muhabbet derken burada çok vakit geçiriyoruz. Yani evin en fazla vakit geçirdiğim yeri burası ve yaz aylarında bahçe diyebilirim. Buradan mutfağa doğru devam edersek, şurada tabii ki yine kardeşimin bana hediye etmiş olduğu, bizlere hediye etmiş olduğu güzel tablosu var. Arkadaşlar şimdi mutfak konusunda şöyle bir şey oldu. Bar sandalyeleri dediğimiz uzun, yüksek sandalyeler aslında kullanışsız gözüküyor olabilir ama hiç değil. Yani ben tavsiye ediyorum çünkü şöyle göstereceğim sizlere. O kadar rahat ki yani oturduğunuz zaman sırtınızı yaslayabiliyorsunuz. Çünkü benim yani Arda sporcu olduğu için bu detaylara çok dikkat etmemiz gerekti. Ama günün sonunda çok rahat ettik. Burası da böyle küçük bir kahvaltı alanımız oluyor. Çocuklar bazen bu şekilde, tabii onların bebek sandalyeleri yetişmiyor ama bir şekilde burada da yemek yiyebiliyoruz. Zaten şurada ufak bir gazebomuz var. Onu da göstereceğiz. Birazcık şansımıza hava bugün yağmurlu. Hatta şimşekler falan çakıyor ama çok güzel bir alanımız var burada kahvaltı için. Birazdan onu da dediğim gibi çekeriz. Dolap düzeni daha önce söylemiştim. Çok fazla önemsediğim bir şey. Yani benim buzdolabım, gerek dolaplarım falan hep böyle simetriler, detaylar, her şeyin düzenli olması falan benim için çok önemli. O yüzden etrafta fazla eşya görmüyor olabilirsiniz. Diyecekler ki bana ortada bir meyve tabağı da yok işte. Mutfak kullanıldığı zaman tabii ki şimdi çekim olacağı için birazcık bazı şeyleri kaldırdık ama ben genelde böyle kullanacağım eşyaları işte microwave, kahve makinem, espressolar, işte burada kettle'ım var. Elimin altında olsun istiyorum. Sürekli oraya git, oradan taşı. Mutfak pratik bir yer çünkü. Bir de şöyle bir detay yaptı Hakan abi. Misafirler geldiği zaman hani bulaşıklar ortalıkta kalmasın diye buraya küçük bir bulaşıklık yaptık ve böyle bir şey. Misafirin geldiği zaman o kirli görüntüyü görmesinler, direkt tabaklar burada olsun dedi. Bu bence çok önemli bir detay. Eğer ev yapıyorsanız bunu bir aklınızda bulundurabilirsiniz. Ben de ilk defa kendisinden duydum bu fikri. Çok hoşuma gitti. Şimdi şöyle bahçeyi de aslında size gösterebilir miyim? Yoksa yağmur devam ediyor mu? Ediyor galiba. Şöyle şu küçük kahvaltı alanımızı, buraya biz gazebo diyoruz.
Burası da çok keyifli oluyor. Şurada da bir oturma alanı var. Bu bahçemi çok seviyorum bu arada. Tüm buralara meyve ağaçları, işte greyfurt ağacı, erik ağacı falan filan onların hepsini diktim. Şurada kumkuatlar var. Çünkü çocuklarım böyle şeyleri çok seviyor benim ve gidiyorlar, topluyorlar, ediyorlar. Benim de çok bahçede sevdiğim bir olay. Arkadaşlar burası da bizim ailece çok fazla zaman geçirdiğimiz bir yer. Çünkü gördüğünüz gibi bir sürü insan burada oturabiliyor ve tüm misafirlerimi ve ailemi çocuklarla beraber burada ağırlayabiliyorum. Hatta pazar günü 2 gün önce çok keyifli bir mangal yaptık burada. Dediğim gibi şuradaki gazebo ve burası hayat kurtarıcı. Burada da iki tane küçük şöminem var benim. Etanolle yanıyor. Ben şömine çok seviyorum. Hatta bazen böyle hava ısındığında bile yakıyorum onu. İnsanlar bana deli misin Aslan sen bu havada şömine mi yanar falan diyor ama çok seviyorum. Yani onun verdiği o güzel enerjiyi de seviyorum. İçeride salonda da var. Çok keyifli bir yer. Size göstermek istedim o yüzden.
I found my perfect place. Higher up, wake me up. Let me swim in your ocean.
Birinci kat, yani bu kat giriş katımız daha çok misafirlere, bize, büyüklere, yetişkinlere hitap ediyor. Fakat ikinci katı ben tamamen oğullarım için dekore ettim. Orayı kullanışlı bir alan haline getirdim. Size yukarıdaki güvenlik kapılarını falan göstereceğim. O iki kapıyı kapattığım zaman kafam inanılmaz rahat oluyor. Çocukların ikisini de orada bütün alanda bıraktığım zaman hiçbir problemle karşılaşmıyorum. İsterseniz şimdi yukarı gidelim. Arkadaşlar burada bir asansör detayımız var fakat benim de Arda'nın da çok tercih etmediği bir şey. Çünkü şuradaki tuşu Hamza zaten keşfetti ve çok korkuyorum. Yani biz bir dakika bile gözümüzden ayırmıyoruz çocukları ama oraya bastığı zaman Allah korusun kendi başına asansöre gider diye biz onların yanında çok fazla bunu kullanmıyoruz. Örnek olmamak adına. Çünkü o onu oyun zannediyor. Çıt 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 basıyor falan hani ve bütün çocukların yaptığı gibi. O yüzden ondan birazcık uzak duruyoruz. Şöyle burada bir misafir tuvaletimiz var. Buraya güzel bir duvar kağıdı seçmiştik. Böyle hafif bu uçuk pembe rengini seviyorum ben. Bu kitapların hepsinde arkadaşlar eski kitaplar bunlar. Çukurcuma'dan bulmuştum. Aklınızda bulunsun. Belki araştıranlar olabilir. Dekor amaçlı ama çok böyle güzel bir görüntü veriyor bence. Çok beğendiğim bir detaydı. Sonunda arayarak Çukurcuma'da buldum. Bu böyle bir büfe. Mesela gördüğünüz gibi içi boş. Onu neyle dolduracağımı bilemedim. Büfenin kendisini beğeniyorum ama iç detaylarına güzel bir şeyler seçmek istiyorum. Şimdi şu şekilde yukarı çıkıyoruz. Çocuk katına gidelim hep beraber. Evet arkadaşlar, şimdi benim bu evdeki favori katıma geldik. Bu güvenlik kapıları hayat kurtarıcı. Bunları ben Keyif Bebesi'nden almıştım. Şöyle kapattığım zaman hem alta gidiş hem üst kata çıkışı kesmiş oluyorum ve çocuklarım tamamen şöyle Hatta yapayım gördüğünüz gibi. Bunları açmaları çok zor. Açamazlar yani şu anda, inşallah öyle umuyorum. Yani hiç öyle bir problemle daha karşılaşmadım çok şükür. Girişte tabii ki benim vazgeçilmezim. Artık beni yakından takip edenler herkes biliyor bu siyah beyaz resimlerle ilgili olan onlara karşı duyduğum o güzel enerji ve sevgi. Gerçekten şimdi bütün katı burası dediğim gibi benim favori katım. Çünkü çocuklarımın katı. Şöyle siyah beyaz resimleri sıraladım. Şu şekilde burada Hamza'yı koymuşum. Hemen yanına Asil'i koymam lazım, haksızlık olmasın. Burası full Hamza. Aşırı benzemeye başladılar bu arada. Burası da sırayla Asil'in resimleri. Onlar kendilerini görünce burada mutlu oluyorlar. Hani siyah beyaz falan o şekilde ilgilenmiyorlar. Zaten burada dediğim gibi bir neon çok güzel. Bu Daddy's Boy, Mommy's World yazısı çok özel bir yazı. Ona ilk Hamza doğduğunda Hamza'nın odasındaydı. Burada sevgili Fatih Hoca'nın hediyesi var ve altında da babasının oğullarına ilk imzaladığı Galatasaray formaları var. Bu da ikisi için oğullarıma diye imzaladığı başka bir Galatasaray forması. İşte demin bahsettiğim gibi bu dekorları 20 sene sonra bile değiştirmek istemiyorum. Çünkü bunlar hep yaşanmışlık. Demin bahsettiğim şey de buydu.
Let me live forever.
Sonra böyle bir oyun odası, oyun alanı yaptık. Daha doğrusu bunu şu şekilde düşündük. Hakan abi dedi ki sonuçta bu evde bebekler büyüdükten sonra ve bu evde siz uzun zamanlar yaşayacağınız için biz bu alanı hem çocuklara uygun bir oyun alanı haline getirelim hem de bunlar toplandığı zaman güzel bir misafir odası olabilsin dedik. Tabii ki bu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Bunlar bütün annelerin vazgeçilmezi bu çitler. Ben onu açık tutuyorum çünkü Asil onun içinde sıkışmış gibi kalmak istemediği için ben iki tane bu oyun alanlarını serip böyle bir alan yarattım onlara. Bu odada çok mutlu oluyorlar. Bazen dediğim gibi ben hiç yalan olmasın, ben arada televizyon izletiyorum çocuklarıma. O istedikleri çizgi film tarzı ya da işte öğretici şeyler oluyor. Onları YouTube'dan izliyoruz. Buraya Hamza'nın yapmış olduğu, işte geçen gün bunu yaptı. O Fransız oyun ablamız var. Onunla beraber bu zürafayı yapmıştı falan. Buraya böyle Hamza'nın yapmış olduğu şeyleri asmayı tercih ediyorum. Geçen gün bir iki tane daha vardı. Onları yırtmış maalesef bilemeden. Tekrardan böyle siyah beyaz resimler. Burada kendi arabaları. Dışarıda da şimdi üstleri örtülü ama akülü arabaları var. Böyle bir balkon alanında onlara bir rahatlık sağladım. Tabii ki o balkonun iki tarafı da tekrardan kapalı. Çok çok rahatlar. Yani güvendeler daha doğrusu. O yüzden benim de kafam rahat ediyor. Burada onların tuvaletleri var. Ben bu tuvalette şunu göstermek istiyorum size. Çünkü videolarımda çok soran olmuş. Minik havuz gibi şeyi ben ikisini oynatmak için kullanıyorum. İkisi de bunun içine giriyorlar ve banyolarını bu küçücük bir şey de olsa burada yapmaktan inanılmaz keyif alıyorlar. Bütün annelere tavsiye ederim. Zannediyorsam Best Way diye bir markanın şişme havuzu. Ama ben dediğim gibi banyo şeyi olarak kullanıyorum. Beraber yıkanıyorlar şimdilik ve çok keyif alıyorlar. Bu odada bu kadar.
Tekrardan bu kata gelen misafirler için şöyle bir banyomuz var. Tuvaletimiz. Şöyle tabii erkek çocuğum olduğu için böyle araba detayları, resimler, böyle şeyler koydum. Çünkü erkek çocukları bildiğiniz üzere bunlardan hoşlanıyorlar. Burası da böyle tatlı bir tuvalet. Daha sonra bu odada genelde Loni vaktini geçiriyor. Şu kapıyı çok böyle severek yaptık. Sürgülü çünkü. Açınca burası birden alan olarak genişliyor ve burada dediğim gibi Asil'in ilk doğduğunda burada bu beşiği şu şekilde hareket edebildiği için bunu oradan oraya taşıdık. Aynı şekilde bu da. Ama bu genelde Loni'nin zaman geçirdiği odası. Kendisi burada uyuyor. Bu yatak olabiliyor. Diğer içerideki misafir çocuk oyun odasındaki de kanepe aslında çevirdiğimiz zaman çok güzel bir şekilde yatak oluyor. Altında tekerlekler var. O da pratik bir çözüm. Bunu da öneririm. Ben söylemiştim videolarımda hep böyle çözüm odaklı şeyleri sizle paylaşacağım. Çünkü dediğim gibi insanlara fikir olabilir. Bu Asil'in odası. Yorumları şimdiden duyuyor gibiyim. Çocukların odasını bu kadar karanlık yapmanın bir anlamı var mıydı gibi. Ama arkadaşlar ben ileriye odaklı düşündüm. Çünkü bu çok da aslında koyu bir oda değil. Şu anda tamamen böyle vizon renklere sahip. Onların zaten oyun odasında renkli alan yarattığım için bu odayı daha sade yaptım. Ben öyle çok bebek bebek odası sevmiyorum. O yüzden böyle açık renklerde yine sade bir oda tercih ettim. Ufak tefek işte böyle lambalar, resimler. Zaten bu odada dediğim gibi sadece giyinip oyun odasına gidiyorlar. Bu odada çok zamanda geçirmiyorlar. Çocukların içi kapanır, bu kadar koyu olur mu, karanlık olur mu, neden bu kadar sade, neden renkli değil diyenlere hak veriyorum. Sizler tabii ki çocuklarınıza öyle yapabilirsiniz ama ben bu şekilde tercih ettim. Büyüdükleri zaman bir daha tekrardan o renkli odayı çıkarıp yerlerini takmak durumunda kalmayacağım. Sonuçta bir genç oldukları zaman, yani 10 yaşına geldikleri zaman atıyorum bu yatağı buradan çıkarıp buraya bir yatak eklediğim zaman ya da 18 yaşına geldiği zaman evrilebilecek bir oda bu. Hamza'nın da odasını o şekilde tercih ettim. Zaten birbirlerine çok benziyorlar. Tabii ki babamızın Hamza ve Asil'e gene imzalı bu sefer Barcelona formaları. Bunları da tabii ki çerçevelettim. Babasından oğluma yazıyor. Bunda da aynı şekilde biri birinin biri birinin öyle iki tane hatıra olarak bunları da astık. Hakan abi şuraya çok tatlı bir detay yapmış. Cool Kids Only yapmış iki çocuğun <laughs> arasına bir tek cool çocuklar girebiliyormuş. <laughs> Hamza'nın odası bir tık daha geniş. Bu yatakla ilgili bu arada Asil'in odasında bir şey daha göstereceğim. Onu atlamayayım. Ama Hamza'nın odasında bu yatak ilk gördüğüm zaman dedim ki şimdi beşikte yatıyordu ve birden bu böyle büyümüş gibi bir yatağa geçince dedim ki aa ama ya uyku arasında kalkıp işte kendini oradan uyku sersemi atarsa falan. Hiç öyle bir şey olmadı. İlk günden hemen buradan inmeyi öğrettim ona. Şurada şöyle bir detay var gördüğünüz gibi. Burada yatıyor ve buradan gayet kendi hiçbir tehlike şey yapmadan, ama ilk girdiğimde öyle düşünmedim tabii eve. Çünkü Hep beşikte yatıyordu. Yani karyola böyle yanları şey. O yüzden alışamaz gibi düşünmüştüm ama hiç düşündüğüm gibi de olmadı. İlk günden çözdü olayı. Burada böyle yine küçük şeyler. Hamza'ya da böyle babası hediye almıştık bu küçük Nasrettin Hoca sanat eserini. O da inşallah böyle büyüdüğü zaman. İlk hatta onu aldık eve. Güzel bir görüntü olduğunu düşündük. Onun da odası gördüğünüz gibi sade. Bunu yine teyzesi yaptı. Sevgili kardeşim Dilan. Şunlar çok hoşuma gidiyor. O yüzden onları yakıp göstermek istiyorum. Bunu da sevgili Ayçen yapmıştı. Eskiden Hakan abiyle çalışıyormuş. Şimdi kendi şirketini kurduğu anladığım kadarıyla. Bunlar Hamza'nın ilk doğduğu günden beri odasında. İşte ben bu şeyleri seviyorum. Yani çocuk şimdi yeni eve taşınırken istiyorum ki eski odasından bir sürü şey koyalım. Her şeyi yeni almanın bir anlamı yok. Çünkü alıştığı şeylerle büyümesi daha kolay olur. Alışmaya da daha kolay ve daha güzel olur diye. Yani o enerji aktarımını seviyorum dediğim gibi. Dolapları şu şekilde böyle ferah yaptık. Asil'in odasında öyle bir detay göstereceğim size. Dediğim gibi Hamza'nın da büyüdüğü zaman kullanabileceği bir oda. Bu araba normalde dışarıda duruyor ama şimdi yağmur yağıyor ve bozulmasın diye içeriye aldık onu. Asil'in bu alt değiştirmesiyle ilgili çok soru gelmişti bana. Arkadaşlarım geldiği zaman çok beğenmişti. Aslında burada çekmece yok gibi gözüküyor ama bastığınız zaman çok pratik bir şey. Aklınızda bulunsun. Çünkü biz bazen anneler burada bebeği tutarken, altını değiştirirken falan direkt böyle elimiz ayağımıza girebiliyor. Buradan kremini alıyoruz. Buradan hemen mesela atıyorum şunu alacağız. Bu çok pratik geldi bana. Şöyle düşünebilirsiniz ama görüntü olarak da öyle çekmece çekmece durmuyor aslında. Güzel bir birim göstermek istedim. Üçüncü katta bizim kendi katımız. Şimdi oraya da çıkalım. Dediğim gibi çocukları böyle kapattığımız zaman iki kapıyı, çocuklar burada çok güvenli oluyor. Ama ben genelde bu yukarıya çıkış kapısını açık bırakıyorum. Özellikle geceleri Hamza uyandığı zaman ben korkmasını istemiyorum. Buraya geliyor çünkü bazen bana sesleniyor ya da babasına sesleniyor. Ben istiyorum ki yukarı çıksın, bizim yanımıza gelebilsin. Kaldı ki o kapıyı açık bıraktığım günden beri öyle yapıyor. Kendi kendine buranın ışıklarını da açık bırakıyorum. Şöyle geçişte gene tabii ki çocuklarımın ve bizim aile fotoğraflarımız var. Hamza buraya kadar geceleri çıkıyor arkadaşlar. Bu merdivenler de tehlikeli değil. Kendini birdenbire bizim ortamızda buluyor. Şimdi bu Arda ile benim çok zaman geçirdiğim bir kat. Arda'nın çok rahat ettiği bir kat daha doğrusu. Bütün böyle televizyonunu falan burada izliyor. İşlerini burada yapıyor. Şu gördüğünüz bilgisayar benim izlenmelerimi kontrol ettiğim <laughs> çalışma, küçük çalışma alanım şurası. Bu bölüm aslında biz ilk eve girdiğimizde kapalıydı. Yani bu böyle bir şey yoktu. Ama biz burada ufak sevimli bir alan oluşturduk. Çünkü bu bahçeyi Çocuklar için organize ettik. Buradaki mermerlerden bahsediyordum, yuvarlak köşeli diye. Bunlar bu arka bahçeye daha henüz bir şey koymadık. Çünkü çocuklar dediğim gibi daha yeni yaz oldu zaten. Çocuklar böyle dilediği gibi çim alanda koşturabilsin diye öyle bir şey yaptık. Biz de burada oturup keyifle onları izleyebilelim diye buraya böyle bir cam gibi bir şey koyduk ve burayı açtık. Çok keyifli oldu. Buraya da oturabiliyorsunuz. Gayet yatabiliyorsunuz falan filan. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi çok komik bir şey olacak. Ben size söylemiştim daha önceden alışveriş, giyim, moda bunlarla çok alakam olmadığını. Benim giyinme odam yatak odamızda ve minnacık bir alan. Ama şimdi ilk önce isterseniz Arda Bey'in giyinme odasına gidelim. Şu anda karanlık, panjurlar kapalı ama şöyle bir giyinme odası yapıldı ona. Yani mesai harcamış anladığım kadarıyla bu giyinme işine. Şöyle bir şeyler yaptık. Aslında normalde hani insanlar diyecek ki sizin böyle bir giyinme odanız olması lazım ama öyle değil işte. Dediğim gibi ben sadece bütün kışımı tight tişört, sweatshirt'ta geçirebilirim. Arda da bu kadarını giymiyor ama biz dediğim gibi bazen ihtiyaç sahiplerine ve bazen de işte yani bunları eleyerek faydalı olabileceğimiz kadar olmaya çalışıyoruz. Çünkü burada da genelde giydiklerini bırakıyoruz ama burada her şey tabii her zaman kullanılmıyor. Bu böyle küçük bir ada. Burada papyonlar, gözlükler, takım elbise düğmeleri falan var. Burası o kadar her gün kullandığı şey değil ama bunlar kullandığı eşyalar. Yani kendine böyle bir, daha doğrusu ben ona böyle bir alan yarattım ve kendim yatak odamızın giyinme kısmını şey yaptım. Burada çok gösterilecek bir şey yok. Rahat etti. Normalde ayakkabılarını, saatlerini falan şöyle bir şifreli bir şeyler yaptık. Burada gayet güzel bir şekilde şey yapıyor. Burası küçük bir alan. Mini buzdolabı koyduk ve buraya bardakları falan da koyduk. Çünkü gece aşağı inmek zor olabiliyor diye yataktan kalktığımız anda işte su veya vesaire içecek, küçük küçük meyveler ya da atıştırmalıklar bulunabiliyor burada. Bu da son anda Arda'nın aklına gelmişti ve Hakan abiye söyledi. Hakan abi hatta şu anda galiba bildiğim kadarıyla kendi evine de aynı şeyi yaptırdı. O da güzel bir çözüm. Burada böyle tekrardan tabii ki Arda'nın ilk önce Atletico Madrid, sonra milli takım ilk forması bunlar. Özelliğini şu anda unuttum. Bir dakika. Final. Evet, kupa finali olmuş. Real Madrid'de kendi sahasında kazandıkları formaymış. Onu ben unutuyorum. O kadar forma var ki hangi birini aklımda tutacağım. Bu ama biliyorum bunu. Kadıköy'de Fener'i yenmiştik. Daha yeni. Bütün takım imzalı güzel bir forma. Bunu baş köşeye astık. Bu tekrar Atletico Madrid ve Barcelona forması. Ya bunlar bizim için çok değerli şeyler. O yüzden bunları ben formalar, güzel formaları hep asma taraftarıyım. İki tane erkek çocuğum olduğu için de onların da hoşuna gidiyor. O yüzden böyle bir şey yaptık. Burası da kendisinin hatıralarla doldurduk. Bu top Şampiyonlar Ligi ve hat-trick yaptığı maçlarda Ki toplar üzerinde imzalar var. Bu da İspanya'da kazandığı kupaların minyatürleri, İspanya'da bu şekilde veriliyormuş. Kendisi, evet yalnız haklı çıkacak şu an. Karıcığım sen dekorasyon için benim madalyalarımı çekmeceye kaldırmış insansın demişti. İlk bölümü izleyebilirsiniz.
Karıcığım sen dekorasyon yapacaksın diye benim kazandığım madalyaları çekmeceye koyan insansın ya.
<laughs> Hayır, öyle bir şey. Öyle bir şey yapmadım.
Nasıl yapmadın?
Kupalarını en güzel yere koydum.
Madalya... Tamam da madalya var karıcığım.
Bir gün üst katta çekim yaparız, gösteririm.
Madalyanın teki çekmeceden çıktı.
Madalyalar evet. Ben o şekilde kaldırmadım. Şu şekilde kaldırdım. <laughs> Yani evet, buralara kaldırdım ama bu şekilde gayet düzgün. Çünkü bunları asacak yer bulamadım. Yani belki şuraları bir çivi yapıp bunları asabiliriz. Evet, burada gördüğünüz gibi böyle madalyalarımız. Onları en kısa zamanda asacağım. Kocacığım buradan sana <laughs> söz veriyorum. Ama asacak hiçbir yer yok. Siz de göreceksiniz ki hani burada nereye asabilirim onları? Şuraya dediğim gibi çiviler çakıp belki ileride asabilirim. Yatak odamız gayet şu şekilde, hani göstereyim buraları. Ya daha doğrusu ilk başta giyinme odamı göstermek istiyorum. Şurası banyomuz. Girebilirsiniz. Bu çocuklarda kullandığımız araba tablosunun birinde burada kullandık. Birazcık yine dediğim gibi maskülen olması beni rahatsız etmiyor. Çünkü ben de maskülen çizgileri seviyorum ve bazı şeylerde beni rahatsız etmiyor. Fakat buraya öyle yapınca tabii ki kendi giyinme odama böyle çok prenses işi bir şey yaptım. Ralph Lauren'in çok beğendiğim bir duvar kağıdıydı. Bayağı uğraştım bunu getirtmek için. Ve yeni taktım. Aşk yaşıyorum şu anda duvar kağıdında. Burası benim giyinme alanım arkadaşlar. Ben burada giyiniyorum. Şurada ceketlerim var. Bu odayı ayrıca bir bölüm olarak yapalım isterseniz. Çünkü merak edenler var. Sadece tight ve tişörtü bile merak eden insanlar oluyor. O yüzden buraya ayrı bir bölüm ayıralım. Bir gün dolapları açarız. Şimdi bu ev turunda buna çok gerek duymadım. Ama eğer isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bu odayı sizle bir gün ayrıca dolapları, işte çantalar, ayakkabılar, tight'lar, onlar bunlar. Öyle bir şey yapabiliriz ama şimdilik o duvar kağıdını göstermek istedim. Çünkü gerçekten çok hoşuma gitti. Yatak odamız gayet sade, resim falan asamadık. Buraya televizyon alıp almamakla ilgili kararsızlığım var. Ben aslında uyurken televizyon seviyorum ama çok yararlı bir şey olmadığı için de daha hala böyle bıraktım. Ufak güzel aydınlatma detayları var. Yatak başlarında kitap okumak falan için. İki tane şöyle ya da tavanda şöyle güzel bir şekil oldu. Ha bu arada bunu Hakan abi ilk böyle gördüğüm zaman, bu evi ilk gördüğüm zaman bunları görmüştüm ve Hakan abi yapmış onları seneler önce. Çok hoşuma gitmişti. Çünkü ben evlerde böyle air condition'lar böyle çok büyük şekilde gözüktüğü zaman çok sevmiyorum. Ama bu çok güzel bir detay bence. Saklamak için onları. Gereken soğukluğu ve ısıtmayı da alabiliyorsunuz. Bu da güzel bir öneri. Tabii ki uygulayıp uygulamamak sizin elinizde. Ben sadece kendi tecrübelerimi paylaşıyorum sizlerle.
Daha sonra burada gene aile resimlerimiz var. Bunlar da benim mesela diğer evimde falan da görmüşsünüzdür. Ben bunları çok beğenerek alıyorum. Çerçeveleri beğeniyorum, alıyorum ve içine hep aynı resimleri koyuyorum ve şöyle yani her yerde çocuklarımın ve aile resimlerimin olması hoşuma gidiyor. Bizim ev bu kadar. Yani 3 katlı. Şu bahçe detayını şöyle bence buradan çekelim. Şuradaki bahçe detayını. Burası da güzel bir alan. Çocuklarım inşallah ileride spora ilgi duyarlarsa burada koşuşturabileceği güzel bir alan var. Evet, böyle bir alan yaptık. Bence rahat edebilecekleri bir şekil. Burası sırf yeşillik. Şuradan şuraya kadar hiç bizi gören ev yok. Yanımız dediğim gibi Hakan abi. O zaten <laughs> evimizin her noktasına kadar biliyor. Onun dışında aşağıları da göstereceğim. Bu arada şurada da kamera var. Evimin her yerinde kamera olmasının sebebi, çünkü şimdi sorulacak o biliyorum. İki tane küçük çocuğum var. Onların her şeyini görmek istiyorum ben. Bunun hani bize yardımcı olan dadımızla falan çok bir alakası yok. Zaten bu işler güvenle başlamak zorunda. Minik çocukları ve yardımcıları olan insanlar beni bu konuda anlayacaktır. Ama ben gene de çocuklarımı 7/24 takip eden bir anneyim. Gece şimdi Arda ile yemeğe çıktığımız bile zaman bende hep o çocuk kameraları açıktır. Çocuklar uyurken bile, ben çocuklarımı uyurken bile özleyen bir anneyim. O yüzden onları izliyorum. Yani bu kameralar sadece insanları kontrol etme amaçlı değil ama çocuklarıma olan özlemimden de kaynaklanıyor. Hani siz soracaksınız diye ben söyleyeyim dedim. Çünkü şimdi dikkatimi çekti ki her yer kamera. Arkadaşlar bu katta videomuzun sonuna geldik. Evin bütün detaylarını sizle paylaşmaya çalıştım. Eğer videoyu beğeniyorsanız like etmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere.